Selamun aleyküm, ben Ahmet Kaya.
Aleykümselam.
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Abi dur bir şey diyeceğim, dur bir. Bak göt olmaya başladım, dur.
Söyle kanka.
Dur bekle. Götüm kalktı şimdi, bir şarkı söyledim de dur. Abi bekle, gerçek ekran kaydı alacağım, dur bir.
Ağzın değil ellerin konuşsun.
Kayda mı alacaksın?
Dur.
Kayda mı alacaksın? O zaman ben size bir kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Efendim abi sen.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Dolduruyorum. Silah lazım. Teşekkür.
Nasıl?
Güzel abi. Ses 1500.
Eyvallah. Tamam söyle.
İtalya, şampanya, susmaz ezberledim onu. Kendim İtalya ya da bir Romanya, hemen eğlenceli olur. Da adaletler yok mu? Sigaradan aldım sünger baba. Bir varlar bistro, bistro katılmak istiyorum. Her yer dim dim dim. Çekler.